İdrar yolları enfeksiyonu belirtileri nelerdir? Nasıl geçer? Evde bitkisel tedavi yöntemleri nelerdir? İdrar yolu enfeksiyonu genellikle dış etkenlere bağlı olarak gelişen ve mesane bölgesine hatta böbreklere kadar ulaşabilen bir enfeksiyon çeşididir. İdrar yolu enfeksiyonu evde nasıl tedavi edilir? İdrar yolunda hücrelerin iltihaplanması sonucunda idrar yolu enfeksiyonu meydana gelmektedir. İdrar yolunda meydana gelen enfeksiyon sonucunda çeşitli belirtiler ortaya çıkmaktadır. İdrar yolu enfeksiyonunda ortaya çıkan belirtiler nelerdir? 1. İdrarda yanma. 2. Ağrı. 3. Koyu renkli akıntı. 4. Sık sık idrara çıkma ihtiyacı. 5. Bulantı veya kusma. 6. Yorgunluk ve uykusuzluk. 7. Bulanık idrar. 8. Sırtın arka bölümünde meydana gelen ağrı. 9. Kötü kokulu idrar. 10. Ateş. Saydığımız belirtilerden birkaç tanesini yaşıyorsanız idrar yolu enfeksiyonuna yakalanmış olma ihtimaliniz oldukça yüksek. Bu nedenden dolayı ilk olarak bir doktora başvurmalısınız. İdrar yolu enfeksiyonuyla sürekli karşı karşıya kalıyorsanız bu durumun günlük hayatta yapmış olduğunuz bir takım alışkanlıklardan kaynaklanıyor olabileceğini düşünmeniz gerekir. İdrar yolu enfeksiyonuna neden olan etkenleri bilmeli, böylelikle idrar yolu enfeksiyonuna tekrar yakalanmamak için yaptığınız alışkanlıkları değiştirmeniz gerekir. Birçok insan tarafından sıklıkla başvurulan evde idrar yolu enfeksiyonu tedavisi için söyleyeceğimiz önerileri dinleyebilirsiniz. Evde bitkisel yöntemler. Limon suyu. İdrar yolu enfeksiyonuna iyi gelen bitkilerin genel özellikleri arasında idrar miktarını arttırmasıdır. İdrar miktarının artması sonucunda iltihap hızlı bir şekilde çözülebilir. Limon suyu içerek hastalığın tedavi edildiği söylenmektedir. Maydanoz. Maydanozun da idrar söktürücü özelliği bulunmaktadır. Çiğ olarak özellikle de üzerine limon sıkılıp tüketilen maydanoz idrar yolu enfeksiyonuna oldukça iyi geldiği bilinmektedir. Turna yemişi çayı. Kurutulmuş turna yemişi çayının da idrar söktürücü özelliği bulunmasından dolayı idrar yolları iltihabına iyi geldiği bilinmektedir. Böğürtlen çayı. Kurutulmuş böğürtlenlerden yapılan böğürtlen çayının da idrar yolları enfeksiyonunu tedavi edici etkisi bulunur.
Kızılcık suyu. Mesane bölgesinde meydana gelen iltihabı kızılcık suyunun tedavi edici etkisi olduğu söylenmektedir. Kızılcık suyu doğada asidik olarak bilinir ve düzenli olarak içildiğinde bakterilerin yok olmasına yardımcı olur. Bu nedenle gün içerisinde kızılcık suyu tüketilmesi önerilir. Altın mühür. İdrar yolları enfeksiyonlarının bir diğer nedeni de erkeklerde meydana gelen bel soğukluğudur. Bel soğukluğunun meydana gelmesiyle özellikle erkeklerde idrar yolu enfeksiyonu meydana gelmektedir. Bu tür bir durumda özellikle altın mühür bitkisi oldukça işe yaramaktadır. Çay şeklinde gün içinde tüketilebilir. Enfeksiyonun azalmasını sağlar. İdrar yollarına iltihabına iyi gelen bitki kişniş tohumu. 10 gram kişniş tohumunu bir bardak suda geceden bekletilir. Sabah iyice ezilerek içerisine şeker konulur ve karıştırılır. Bu karışım enfeksiyonların azaltılmasına yardımcı olacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.